Türkiye, kıta Avrupa'sının en büyük tarım ülkesi. Tarım bir gelenek işi de, bunu da atlamamak gerekiyor. Pancara ısrar etmeye devam etmenin insan aklı tarafından kabul edilebilir bir tarafı yok. Dört mevsim domatese erişim noktasında bir sorun yaşamıyoruz. Saman ithalatçısı olduk. Burada da yangın var diyeceğimiz kadar da abartılacak bir şey değil. Tavuk çiftliklerimizden Japonya'ya tavuk ihracatı yapılıyor. Sadece ilk 7 ayda gıda sektörünün ihracatı 9 milyar doları aştı. Türkiye'de yetişen domates, patates, biber yoksa dünyada da sorun var.
En sade vatandaştan en tepedeki yöneticiye kadar bu hepimizi ilgilendiriyor ve nihai sonuçlarını da hepimiz yaşıyoruz aslında. O nedenle de bu sorumluluk hepimizin diyelim.
İnsanoğlu iklim değişikliğini kutuplardaki ayının meselesi zannetti. Hepimizin hem problemin hem de çözümün bir yerinde rolümüz var. Külleme hastalığı, buğday pası hastalığı tamamıyla iklim değişikliğine bağlı. Cinayetten ne farkı vardı bu yangınların? Sürdürülebilir bir dünya için yaptırım getirilmiş, işte ceza verilecekmiş. Getirilsin, başka çaremiz yok ki.